Dostlar selam. Bu haftaki konuğum yeni kaskım olan Shoei G T Air iki. Bu kaskı alırken nelere dikkat ettim, kaskın ne gibi özellikleri var, sizlere bundan bahsedeceğim. Hadi hiç vakit kaybetmeden videomuza hızlıca başlayalım. Kaskı tercih etme sebeplerimden bir tanesi touring motosikletlere uygun olarak üretilmiş olması. Bu kaskı almadan önce yaptığım araştırmalarda beni iki tane kask modeli cezbetmişti. Bunlardan bir tanesi Schuberth'in S üç modeliydi. Bir diğeri ise Shoei G T Air iki modeliydi. Yani satın almış olduğum modelde. Schuberth'in vaadi ise şuydu. yüz kilometre hızla giderken seksen beş desibel gibi bir sessizlikte yolculuk yapmanıza imkan sağlıyordu. Güvenlik olarak, e, bu kasktan aşağı kalır hiçbir yanı yok. Fakat benim kafa yapıma uygun bir kask değildi. Mağazada iki kaskla denedim. Fakat Schuberth'i taktığımda sağdan ve soldan kafamı sıkıştırma yaptı ve çene pedi biraz yukarıda kaldı. Ve bir de altta bulunan, e, klipsi çok kısaydı. Bu beni biraz rahatsız etti. Ne kadar güvenlikli güzel bir kask olsa da benim kafa yapıma uygun değildi ve içerisinde tak-, kafama taktığımda vermiş olduğu hissiyat beni biraz rahatsız ettiğinden dolayı ikinci opsiyonum olan Shoei G T Air iki modeline yöneldim. Şimdi bu kaska gel-, geldiğimizde güvenlik ekipmanı olarak ne var üzerinde? beş katmandan oluşan bir kabuk yapısına sahip. Cam elyafı, e, sertleştirilmiş kompozit, fiberglasslar ve ekstra malzemelerle beraber güçlendirilmiş kabuk yapısı güvenliği artırıyor. Bir diğer güzel özelliği ise şu. Kaskta entegre bir güneş vizörü var. Şimdi hepiniz bilirsiniz ki güneş vizörü olan kasklarda güvenlik zafiyeti olabilir. Shoei bunun önüne şöyle geçmiş. Vizörü kapattığınızda vizör, yani güneş vizörünün geldiği kısım alın kısmı ve buraya ekstra bir kabuk yapısıyla beraber burayı güçlendirmiş ve bu güvenlik zafiyetinin önüne geçmiş. Vizörü kaldırdığımda içeride bir şey var. Bir pinlock. Üzerinde entegre pinlock'la beraber geliyor. Hepimiz biliyoruz ki yeni bir kask aldığımızda ve o kaskı soğuk havalarda kullanacaksak eğer vizör buğu yapabiliyor. Ee, Shoei bunun önüne çok güzel geçmiş. Ee, dışarıdan ekstra bir ücret ödemeden veya başka bir şeylere uğraşmadan, e, vizörde entegre bir pinlock'la beraber geliyor. Güvenlik ekipmanlarına devam ettiğimizde ise altta bulunan cırt kısmı, e, paslanmaz çelikten oluş-, yapılmış. İç astarları tamamen sökülebiliyor, yıkanabiliyor ve havalandırmasının çok iyi olduğunu iddia ediyor Shoei.
Şöyle e, çene kısmında bir kademeli, yani tek kademeli bir hava alığı var. Üst tarafta ise iki kademeli bir hava girişi var. Arkada da beş tane egzoz çıkışı varmış. Öyle söyleniyor. Ben iki tanesini sayabildim ama internetteki bilgilere baktığımda beş yazıyordu. Benim görebildiğim sadece iki tane. O da sağda ve solda. Bir diğer güzel özelliği ise şu. Şimdi vizörü açtığımızda burada benim gibi büyük burunlu arkadaşlar beni çok iyi anlayacaklardır. Ee, benim bir önceki kullandığım kask M T'nin bir kaskıydı ve o kaskı yaklaşık beş yıl boyunca kullandım. Ama kullanmadan kaynaklı iç petleri artık zamanla işlevini yitirdi ve kafam içeride böyle sağa sola sallanabiliyordu. Yukarı aşağı aynı zamanda sallanıyordu. Onda da güneş vizörü vardı ve yüksek hızlara çıktığımda, kask yüzüme yapıştığında burnum direkt güneş vizörüne dokunuyor ve yukarı doğru kaldırıyordu. İşte e, şuraya bunun önüne çok güzel geçmiş. Kaskın şu sol tarafında bir tane klipsi var. Bu klipsi kapattığımda güneş vizörü artık yukarı aşağı, bir saniye, tam aç, açmadığım için yapamadım. Hı. Şu an kilidi açtım ve hiçbir şekilde buradaki vizör yukarıya çıkmıyor. Bu aynı zamanda ne işe yarayabilir? E, yazın sıcak günlerde, sıcak havalarda ön vizör açık bir şekilde giderken e, vizörü açtığınızda yukarı doğru, yukarı aşağı hareket etmeyecek. Güzel bir kilit mekanizması. Bir de ilk defa bu kaskta gördüğüm, yani bir önceki kaskımda olmayan bir özellikten bahsedeceğim. Şu ön taraftan gelen hava, burnumuzu koruyan siperlik. Önden gelen hava o siperliğin ön tarafında şöyle bir ızgarası var. Yani vizör kapalıyken önden giren hava o ızgaralardan yukarı doğru çıkıyor ve kafamızın arkasından, üstünden e, terlememizi, hem terlememizi önlüyor hem de içeride bulunan kirli havayı arkaya doğru atıyor. Bu tıpkı şeye benziyor. E, otomobil, otomobillerde ön camda bulunan e, havalandırma ızgarası var ya, tıpkı onun gibi. Önden gelen hava yüzünüze çarpmadan, gözünüze çarpmadan direkt öndeki vizörden hop arkaya doğru gidip devam ediyor. Kaskın bir güzel diğer özelliği ise şu. Sağında ve solunda bulunan entegre e, interkom yuvaları. Bu kask için özel, özel üretilmiş Sena'nın S R L iki modeli bir interkom var. Bu interkomu satın aldığınızda bunun yan tarafları sert kapaklardan oluşuyor. Bu kapakları çıkartıyorsunuz. O interkomu buraya böyle tık diye oturtuyorsunuz. Bu kask için özel üretilmiş ve sorunsuz bir şekilde kullanıp hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Hadi bir de kaskı kafama takayım. Bir de kafamda görün bakalım.
Evet, kaskı kafama taktığımda beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Kafam içerisinde sallanmıyor. E, yan petleri yüzümü, yanaklarımı çok güzel bir şekilde sardı. Yandan bu şekilde görünüyor. Arkasında e, sadece serçe parmağımı girebilecek kadar bir boşluk var. Normal olduğunu düşünüyorum. Yandan böyle görünüyor. Arkadan. Ve vizörü kapattığımda vizörün bir de ön tarafında bir kilit mekanizması var. Bunu ve tık diye kapattığınızda tamamen şu anda dışarıdan izole bir şekilde içeride yaşantınıza devam edebiliyorsunuz. Kaskın görüş açısı da aynı zamanda çok güzel. Ee, üç yüz altmış derece sağımı solumu görebiliyorum. Gökyüzünü yukarıya aşağıya çok rahat bir şekilde görebiliyorum. E, alt kısmındaki burun siperliği aşağı görmeme herhangi bir engel teşkil etmiyor. Kaskın kutu içeriğine gelecek olursak içerisinden bir tane taşıma kılıfı, kullanma kılavuzu, yağ ve öndeki pin lock'u ayarlamak için bir e, plastik bir parça çıkıyor. Son olarak kaskın sevdiğim bir diğer özelliği ise şu. Yanak petlerinin alt tarafında kırmızı ipler bulunuyor. Bu olası bir kaza anında e, kaskı kafanızdan rahat bir şekilde çıkarmak için buradan sertçe tutup çektiğinizde iç petler direktman çıkıyor. Bir de şöyle bir şey var. Hadi burası bir kamu spotu olsun. E, kaza anında ne yapmıyoruz? Bir motosikletçinin kaskını kesinlikle ve kesinlikle bizler çıkarmıyoruz. Kim çıkaracak? Sağlıkçı arkadaşlar çıkartacak. Bir doktor veya hemşire çıkartacak. Ee, yardım amaçlı gittiğimiz insana daha fazla zarar verme ihtimalimiz yüksek. Hani olası kaza anında e, boyun omurları zarar görebilir, başka bir şey olabilir ve biz ekstra o kişiyi kaskı çıkarmak için zorladığımızda boyuna ekstra zarar verebiliriz. Ha olduğu için sağlıkçılar kafadan kaskı nasıl çıkaracak? İşte burada kırmızı şeritlerden tut- tutuyorlar. Bunu sertçe çekip yanak petlerini boşa çıkartıyorlar ve kaskı kafamızdan sağlıklı bir şekilde çıkmasına sağlıyorlar. Benim kask hakkında anlatacak olduklarım bu kadardı. Atladığım ve eksik gördüğünüz bir nokta varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.